Ted.
T, T, T.
T, Tetbury.
T, Bury. Tetbury.
Tetbury köyünün en havalı binası. En antik havalı. Ne kadar tatlı değil mi? Buradayız şimdi. Marketplace olarak. Altında pazar kuruluyor. Kalkmış şimdi tabii, bitmiş. Böyle birkaç nokta var görülmesi gereken. Hızlı bir tur atacağız. <laughs> Partili sokak. Burası köyün ünlü caddesi. Böyle kat kat evler var merdivende. Hı, tatlı. Burası da Bibury köyü.
Ice cream.
Ice creams.
Sí, tienen helados ahí. Furgón de los helados.
Aa, evet.
Como en España.
Dondurmacı var. Burası da böyle bir köy. Şurada balık çiftliği var.
Bu da bir İngiliz odası mı? Siona. Bourton on the Water. Şimdi son durağımız burası. Bir konak gibi eski ev. Su kenarında, kanalın kenarında. Böyle bir klasik şu evlerden biri yani. Cottage house diyorlar. Taş ev böyle işte. İyi, fena değil.
One eternity later.
Yağmurlu bir Bourton on the Water sabahı. Dün köyü ziyaret ettik akşam ışıklarıyla. Bu sabah biraz yağmur yağıyor. Fena değil bu köy. Böyle en sosyal olanı hatta. Birçok opsiyon var. Bu bir şeyler içmek, yemek için. Şık şık. Ördekler ayakta. Suda daha doğrusu. <laughs> Sabah 7. Bourton on the Water. Köyde geziyoruz. <laughs> Burası dediğim gibi daha bir sosyal bir köy. Gerçi diğerleri çok küçüktü. Bir tık daha turistik, daha bakımlı falan. Böyle şu tarafta çok cool bir gece gördüğümüz kafe vardı ama kapalıydı. Çadır şeklinde falan. Bayağı iyiydi. Yani buralar herhangi bir köyde kalınabilir ama burası böyle bir tık daha hem konum hem de fiyat olarak iyiydi. O yüzden burayı seçtik. Arabamız karşıda yatıyor. Ama herhangi bir köyde kalınabilir yani, aşağı yukarı hepsi aynı. Tatlılar. Bu arada dün gece sülünleri araştırdık. <laughs> Çünkü yol üzerinde sürekli o tip kuşun öldüğünü görüyoruz yani. Hani sürekli böyle büyük bir problem var yani, bu kadar olamaz falan diye. Sonra baktık ki bunun hakkında bilimsel araştırma yapılmış zaten. O da şu, böyle 4 senelik bir araştırma 2013-2016 arasında nedenleri böyle bayağı madde madde açıklamışlar. Birinci numara şeydi madde, 35 milyon tane var o kuştan. Yani popülasyon olarak çok fazlalar. Bir de dönemleri var tabii. Sonbahar ve ilkbaharda Fazlaca oldukları için ve yumurtlama yaptıkları için falan o bölgelerde geziniyorlar sürekli ağaçların arasında, otların arasında. Ve ben bunu tahmin etmiştim. Uçamıyorlar fazla. Uçuş mesafeleri kısa. O yüzden kaçamıyorlar. Dün önümüze denk geldi bir tane. Allah'tan mesafe vardı, çarpmadık. Uçmadı mesela. Karşıdan karşıya geçiyordu. Yürüyerek geçiyor. Ve o sırada hızlı geçiyorsan kurtulma şansı yok. O yüzden sürekli. Ve diğer maddelerden biri zeka olarak da biraz düşük olduğu yazıyordu. Bilmiyorum artık o kadarını da. <laughs> Uçuş mesafesinin yetersiz olması geçerli bir sebep. O yüzden yani bayağı şey konusu olmuş. Araştırma konusu olmuş. İlginç. Yol boyu ama sürekli sürekli sürekli. Sülün. Sülün.
<laughs>
<laughs> Sülün. Pheasant.
Hı?
<laughs> Pheasant.
Pheasant ne?
Kuş. Tavuk cinsi.
Faisán, sí.
Faisan.
Pheasant en inglés, no sé, algo así. Faisán.
İspanyolcası. Bizde de şey bölgesinde varmış daha çok Zonguldak, Sinop falan böyle yukarıda o taraflarda. Zaten pek gördüğüm bir şey değil Akdeniz'de olan. Burası da Cotswold'un haritası. Şimdi buradayız. Buraya gideceğiz. Sonra da burada bitireceğiz. Bunların hepsi böyle tatlı tatlı köyler, benzer mimaride. Şuraya uğradık. Burası da güzeldi. <laughs> Hobbit ev girişi gibi ya. Ne kadar tatlı.
Burası da Stow on the Wold, diğer köy. Paskalya olduğu için yumurtalar yerleştirilmiş. Bakalım bu köy nasıl?
Mira, tu amigo.
Ay evet. Parmağıma girip çıkmayan şey. Christmas değil şimdi, yok.
El acebo.
Acebo.
Es tu amigo.
Pues Broadway'in bu sokağı meşhur. Tek sokak böyle evlerle dolu, tatlı. Şuraya doğru çok güzel gidiyor. Buraya gelirken böyle hafif bir tepeden indik aşağı. Birazcık viraj vardı, yoksa yollar dümdüz. İngiltere dağlık olmadığı için. Güzel görünüyor buradan. Ama ben şimdi favori yerime bir uğrayayım. En sevdiğim yer seyahat ederken fark etmeksizin. Bence çok güzel bu köy ama. Aşırı bakımlı. Bütün evler aynı. Sarı sarı.
Kanalı yok bunun. Su kenarında değil, içeride. Ama son derece güzel ve bakımlı. Çok tatlı bu ağaç tipi. <laughs> Of, ne peyzaj ama ya. Ay ne kadar tatlı. Film seti gibi her yer. Wow. Hı. Bu da Bakewell Tart. Şurada meyvesi var. Kıyır kıyır çok güzelmiş bu. Üstünde file badem. Hadi bakalım. Böyle bir çikolatacıya geldik şimdi. Paskalya yumurtaları, çikolataları var her yerde. Bakalım ne alacağız. Bu neymiş? Buraya özgü. No, amaretti. Buraya özgü değil. Baklava var. <laughs> Bak, Cotswold baklavaları.
Ha.
<laughs> Aa, biraz karışık burası. Her şeyden bir şey var. Aa, kahve. Instant kahve. Çikolata ve portakal tadında. İlginç. Bunu alabilirim ya. Havana rum tadında. Hiç böyle bir şey görmemiştim. French vanilla, fındık, amaretto, karamel, çikolata. Bunları alayım ben. Irish cream. Bu da güzel olabilir. Toda, tiramisu. Evet, bunu aldım buradan. Ne aldım? O kahveden Irish cream olanı aldım. Yani en farklısı o geldi bana. Böyle instant coffee aslında. Suya koyuyorsun ama aroma veriyor. Güzel. Şu an seyahatteyken kullanacağım bir şey. Çünkü normalde evde demliyorum. Bu da Mint Sticks. İçinde koyu çikolata, içinde nane aroması var. Ben çok seviyorum nane ve çikolatayı beraber. Böyle ince çubuk halinde görmemiştim. Yeni oldu o da. Bakalım sevecek miyiz?
Hı.
Çok tatlı, no?
Evet.
<laughs>